KızVızVız.
Aç bakalım ağzını Ela. Aferin sana bebeğim. Çiş. Çiş. Hah, çişim mi geldi? Ay, tamam tamam, dur bir dakika. Dur dur dur. Dur bakayım neredeydi senin lazımlığın? Heh, şurada. E, e. Hop. Geldim bebeğim. Dur. Tut sakın çişini bırakma, tamam mı? Tut tut. Heh, tut. Aferin bebeğim. Gel. Gel lazımlığa oturtacağım seni şimdi. Heh, yap bakalım. Çiş. <laughs> Aferin sana bebeğim. <laughs> Aferin bebeğim. Çişini söylemen çok güzel. Lili, Ela. Bakın size ne getirdim. Ayşe, bu da ne?
Lilicim, Ela'ya tuvalet eğitimi veriyorsun. Şu anda da lazımlar çişini yapmış. Benim getirdiğim bu aparat hem senin hem de Ela'nın işine çok yarayacak bir şey. Şu an bu haliyle bir basamak. Buraya çıkıp lavaboya yetişebilirsin. Açtığımız zaman bir klozet oluyor. Ela burada çişini yapabilir. Sen de bunu kullanarak büyük tuvalette çişini yaparsın.
Ne kadar güzel bir şey Ayşe. E, deneyebilir miyim?
Tabii ki. Hadi o zaman lavaboya gidelim, tuvalete.
Eh, şöyle koyalım. Ah. Ela bebeğim, gel önce sen yap.
Gel Ela, ben sana yardımcı olayım.
Hı, tam sana göre. <laughs> Çiş, çiş koko. Şimdi ben yapacağım. Hop. Ah. Klozetin kapağını açalım. <laughs> Oy. Ah. Ah. Hop. Ay çok rahat. Oy. <laughs> Şimdi bunu alacağım. Oy, sifona basalım. <laughs>
<laughs> Bu kap da buradan çıkıyor. Şimdi bunu temizlemem lazım. Çünkü Ela çiş yaptı. Daha sonra tekrar kullanılabilir.
Şimdi ben ellerimi yıkayacağım. Hop. Hop. <laughs> La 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 la. <laughs> Çok güzel. Ayşe, bu getirdiğin şey çok kullanışlıymış. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim Lilicim. Ela'nın da artık yavaş yavaş büyük klozete oturması gerekiyor. Ve bu alıştırma aparatı sayesinde bunu yapabiliriz. Senin için de kolay bir rahatlık olacak. Görüşürüz arkadaşlar.
KızVızVız.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Gül'le beraber alışveriş merkezine geldik. Şimdi de oyuncakçıdayız.
Çok güzeller. Ayşe şu kulübeye bak. <laughs> Ay çok tatlı oyuncaklar varmış burada.
Gülcüm, burada da peluş oyuncaklar var. Bak, burada Peppa Pig ailesi. Aa, Paw Patrol ekibi de buradaymış.
Çok tatlısınız. Ayşe, ben susadım.
Hah, tamam, suluğun yanımızdaydı.
Al bakalım. <laughs> Teşekkürler.
Kızlar mutfak oyuncaklarıyla oynamayı çok severler değil mi Gül? Bak, çok güzeller.
Hmm, evet, <laughs> çok güzelmiş gerçekten de. Oo, şey, Ayşe, benim çişim geldi.
Aa, tamam, o zaman seni alışveriş merkezindeki tuvalete götüreceğim. Gel.
Dolu.
Gülcüm, sıramızı beklemek gerekecek. Alışveriş merkezindeki tuvaletler herkes tarafından kullanıldığı için kalabalık oluyor. Gel bakalım, sıramız geldi.
Çok sıkıştım, hemen yapayım.
Dur, oturmadan önce yapmamız gereken bir şey var. Halka açık tuvaletler hijyenik olmayabilir. O yüzden oturmadan önce klozet örtüsü koymalıyız. Klozet örtüsü yok ise...
Yok ki burada klozet örtüsü.
O yüzden peçete koymamız gerekiyor. Kapağını açalım. Oturacağımız yere güzelce seriyoruz. Şimdi oturabilirsin. Bitince bana seslen Gülcüm.
Tamam. Ay, çok sıkıştım, çok sıkıştım. Oh be, rahatladım. Bitti.
Tamam. Şimdi yine bir peçete yardımıyla kullandığımız peçeteleri alıyoruz. Siliyoruz. Çöpe atıyoruz. Klozetin kapağını kapatıyoruz ve sifona basıyoruz. Şimdi de ellerimizi güzelce yıkamamız gerekiyor. Ellerimizi biraz ıslatalım. Sabun alalım. Ve bol suyla güzelce yıkıyoruz. Ellerimizi de peçeteyle kuruluyoruz. Ve musluğu kapatıyoruz. Ve musluğu yine peçete yardımıyla kapatıyoruz.
Anladım. Hmm, güzelce yıkıyorum.
<laughs> Şimdi dikkatlice çıkıyoruz. Arkadaşlar lütfen siz de dışarıda tuvalet kullanımına dikkat ediniz. Hoşça kalın.
Evet. Tamamdır. KızVızVız.
Yatmak için hazırım. Dişlerimi fırçaladım. Çıktıysan sıra bende. Vaf, evet. <laughs> Gidip dişlerimi fırçalayayım. Diş fırçam. Diş macunum. Ay, elbisemi çıkardım. Şimdi gidip yuvama yatacağım. Oy. Vaf. Sizin ne işiniz var burada? Sıra pijamalarda. <laughs> Artık uyku vakti. <laughs> Oy. Sizin burada ne işiniz var? Hmm. Vaf vaf. Senin de mi yatağın dolu? Hı hı. Ne yapacağız? Vaf.
Kızlar, saat kaç oldu? Neden hala yatmadınız?
Ayşe baksana, yatağımda oyuncak bebekler yatıyor. Vaf. Benim yuvamda da oyuncak arabalar yatıyor. Vaf.
Hmm, o halde oyuncak bebekleri oyuncak bebek yatağına, arabaları da oyuncak garajlara yatıralım. İşte garajlar. Bir numaralı garaj, iki numaralı garaj ve üç numaralı garaj. Gelin bakalım arabalar, sizi yatıralım. Bir, iki, üç.
Vaf. Tamamdır, artık yatabilirim. Oy. Ah. Oy. Ah. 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 İyi geceler. Vaf.
Şimdi oyuncak bebekleri yatıralım. İşte onlar için yataklar. Bir, iki ve üç. Buraya gelin bakalım bebekler. İşte yataklarınız.
Ben de yatabilirim artık. Oy. <laughs> Teşekkürler Ayşe. <laughs>
O halde çocuklar için uyku vakti. Herkese iyi geceler. Hoşça kalın.